Selamünaleyküm.
Selam abi.
Hüseyin nasılsın, iyi misin kardeşim? Rahatsız ettik seni bu saatte ya. Yazınca doğru düzgün yapmadığım halde, ihmal ettiğim halde 3 santim uzadım deyince şaşırdım vallahi ya. Yaş kaç senin Hüseyin?
Hüseyin değil, benimki Ömer adım.
Ömer niye Hüseyin diye kayıtlısın bende?
O Ama ben IBAN'dan şey attım ya, para attım, başka IBAN'dan attım ben sana abi.
Ha, ondan dolayı ben de o İBAN ismi kayıtlı. O zaman dur, seni Ömer olarak da ekleyeyim ben o zaman oraya. Ömer kardeşim, yaş kaç dedin?
18 abi.
Maşallah, memleket neresi?
Memleket Adıyaman abi.
Adıyaman, baş tacısın. Kaç ay oldu? 4 ay mı oldu egzersiz alalı?
Ya 4 ay falan oldu yaklaşık.
Düzgün yapmadığım halde 3 santim uzadım mı diyorsun yani? Kesin mi bu, ölçtün mü tam net?
Aynen, tam net 3 santim.
Allah senden razı olsun. Bak ben sana ne diyeceğim?
Ama abi ben kesimi de düzgün yapmadım.
Düzgün yapmadın.
Yapamıyordum gerçi.
İhmal ediyordun yani.
Aynen, imar egzersizi düzgün yapıyordum ama yani bazenleri gece gece yapıyordum. Sabah kalkıp erken uyanıyorum, artık aklımda kalmıyordu.
Unutuyordun yani.
Gündüz yapamıyordum.
Ha, başladın.
Aynen.
Ama buna rağmen 3 santim net uzama var yani, öyle mi?
Evet abi.
18 yaşındasın ve 4 ayda 3 santim ve düzensiz yapmana rağmen yani. Demek ki doğru yaparsan başarı elde edebiliyorsun.
Aynen.
Şimdi senden ne ricada bulunacağım? Eğer izin olmadan tabii bizde hiçbir hareket yok. Birinci diyeceğim, şu an seninle konuştuğumuzun, senin görüntün falan yok, telefon falan yok. Sadece sesin kayıtta. Anladın mı? Eğer izin verirsen bunu hesabımda paylaşacağım. Ondan sonra sana roketleyici bilgiler atacağım yarın da tekrardan sana. Sana böyle ilave destekler vereceğim Allah izin verirse. Bizim bir problemimiz ne biliyor musun Hüseyin kardeşim? Çok insan beni arıyor. Boyum uzadı, boyum uzadı. Abi sesini paylaşmaya korkuyorlar. Yazısını paylaş. Ya diyorum abi senin numaran gitmiyor, senin telefon numaran gitmiyor, görüntün gitmiyor diyorum. Ya bırakın, bize biraz reklama da ihtiyacımız var abi. Uzadınız madem, çok şükür elhamdülillah sizi kandırmamışız, sizi dolandırmamışız, siz de boyunuz uzamış ya, bırakın ben de paylaşayım, insanlar anlasın.
Tabii abi tabii.
Abi bizde problem var, paylaşmıyorlar. Bak ben 33 gündür daha dün döndüm Türkiye'ye. Çin'e gittim, Özbekistan'a gittim, Çin'e gittim, Hong Kong'a gittim, Japonya'ya gittim.
Evet.
Her gittiğim yerde YouTube'a videoyu koyacağım Erol Baba'ya. Hazırlayacağım bu bir ay içerisinde. Her gittiğim yerde insanlar geliyor, fotoğraf çekelim, video çekelim diyorlar ve kim ne olsa herkese rahat çekebiliyorum. Kimi istesem çekiyorum, çek çek diyor, gülümsüyorlar. Abi bizim Türkiye'de bir problem var.
Ta Belçika'dan egzersiz almış bir abla var. Sesi ya, sadece sesini paylaşan diyor ki abi diyor belki beni tanıyan olur. <laughs> Ya abla Belçika'dasın yıllardır, sesin bile değişmiştir senin ya. Orada yaşıyor, orada vatandaş olmuş ha.
Yok belli sıkıntı yok yani, paylaşabilirsin.
Başlarsın abi yani görüntü benim var, sadece sesim var.
Sorun yok.
İzin olursa paylaşayım. Ben de şimdi kimsenin zaten izinsiz paylaşamam. O bana da yakışmaz zaten. Doğru olmaz ama diyorum ki abi bizim Türkiye'de böyle bir problem var.
Yok yok abi. Sen doğrusunu yap.
Böyle bir problem var abi. Uzadıysanız başlarsınız ya. Bu en azından egzersizi almış insanlara da motive eder. Ha der ki biz uzuyoruz, biz düzenli yapalım der.
Aynen öyle.
Almamış insanlar da korkuyor, güvenemiyor. Bizim Türkiye'de bu problem biliyorsun.
İşte ben de ilk önceden o vardı.
Yani ben de
Ben de bu güven mesajlarını öyle konuşurken telefon şeylerini gördüm.
evet.
Oradan şey yaptım yani ben de.
Yani işte bir çok güvensizlik var.
Oradan
Abi ya diyorum ki ne yapayım, yalan haber mi paylaşayım? İnsanlar paylaşma diyorsa ben ne yapabilirim? Zorla mı? Yani bak biraz önce Almanya'da görüştüm bir ablayla. Egzersiz almış abi, Allah senden razı olsun diyor. 23 dakika konuşmuşum abi. Görüntülü tarif ediyorum, eksiklerimi tamamlıyorum. Bak 23 dakika abi ya. Ya bu parayla insan kaçmıyorsa, sizi dolandırmıyorsa size destek vermeye çalışıyor. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Abi siz de diyorum boyunuz uzaysa bari haber verin de bir iki reklam yapalım abi.
Allah razı olsun.
Ben kendime yakıştıramıyorum. Ben çıksam
Yok, ben abi sırf o yüzden yazdım.
he,
Bugün aklıma geldi. Bugün boştum, gittim, ölçtüm, geldim.
evet abi evet.
Dedim 3 santim uzadım dedim, en azından haberi olsun yani.
Allah senden razı olsun abi. Vallahi ben sana abi kardeş konuşuyoruz. Giderim ikişer milyar vereyim, 20 kişi toplayayım abi. Video çektireyim. Diyeyim ki ne benim boyum uzadı dedireyim. 2 milyara her